Herkese merhaba. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Az önce A B D tarafından gelen tüfe verileriyle birlikte bir miktar dolar aleyhine olan bir görüntü tekrardan parite tarafında yukarı yönlü yansımalara sebep oldu. bir on sekizin üzerinde kalmakla birlikte bir on sekiz otuz beş ve bir on sekiz elli beş seviyeleri bizler için önemli. Kırılması halinde de bir on dokuz on beş seviyesini parite tarafında takip edilebilir. Tekrar doların bir miktar daha güçlenme senaryosuyla parite tarafında aşağı yönlü hareketler görülmesi dahilinde de bir on yedi yetmiş altı seviyesi hedeflenebilir. İngiltere'de de sabah saatlerinde açıklanan verilerle birlikte işsizlik sayısında da bir miktar düşüş sterlin lehine yaradığını söyleyebiliriz. Ve az önceki gelen verilerle birlikte de sterlin paritesi tarafında yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaştık. Bizler için bir otuz dokuzların üzerine taşınmakla birlikte bir otuz dokuz seksen sekiz seviyesi önemli direnç kademelerinden olmaya devam edecektir. Geri çekilmelerde de bir otuz yedi otuz iki seviyesi takip edilebilir. Türk lirası tarafına bakacak olursak bugün itibariyle bir miktar yukarı yönlü bir seyirde devam etse de halihazırda sekiz kırkların biraz üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Zayıf dolardan da destek bularak geri çekilmeler Türk lirası lehinde sekiz otuz sekiz ve sekiz on sekiz seviyeleri takip edilebilir. Tekrardan Türk lirası tarafında bir miktar daha zayıflık görülmesi dahilinde sekiz elli sekiz seviyesini takip ediyor olacağız. Kasırganın etkilerini halihazırda petrolde hissetmeye devam ediyoruz ve elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde dün bir kapanış gerçekleşti ve bugün de alıcılı ataklar devam ediyor. Petrol tarafında ikinci bir kasırga ihtimaliyle birlikte halihazırda tehlikenin çok da geçmiş olduğunu söyleyemeyiz. yetmiş doksan altı kırılması halinde de yetmiş bir doksan seviyesi takip edilebilir. Geri çekilmelerde de altmış dokuz kırk bir seviyesi takip edilebilir. DAX tarafına bakacak olursak dün itibariyle bir miktar kar realizasyonu gerçekleşen DAX'ta elli günlük hareketli ortalamanın biraz üzerinde bulunuyoruz. on beş bin altı yüz beşin üzerinde kalmakla birlikte on beş bin dokuz yüz yirmi seviyesi takip edilebilir. altı yüz beşin altında bir günlük kapan-, kapanış gelirse de on beş bin yüz altmış seviyesini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafına bakacak olursak Golden Cross'a çok yakın seyreden Bitcoin'de bir miktar alıcılı ataklar bugün ağır bastığını söyleyebiliriz. kırk altı bin yüzün üzerinde kırk altı bin yüzün üzerinde bir kapanış gelirse de kırk sekiz bin yüz altmış ve elli bir bin yedi yüz altmış seviyeleri takip edilebilir. Tekrardan kırk altı bin yüzün aşağısında kalmakla birlikte de kırk üç bin dokuz yüz yirmi ve kırılması halinde kırk bin seviyeleri takip edilebilir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.